Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir dut modeli yapacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Aralarında ben sinek kanadı kullandım. Bir zürafa ile başlıyoruz. Zürafamızı yaptım arkadaşlar. İçerisine tekrar geri döndüm. Tam ortasına düğümümü attım. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar yuvanın içerisine ipimizi bol bırakarak bu şekilde sinek kanadımızı yaptık arkadaşlar. Ben aralarda üçer tane sinek kanadı kullandım. Bu şekilde şimdi 5 tane zürafa yapıyoruz. Dördüncü ve beşinci zürafam arkadaşlar. Altıncı zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafamın ortasına bir tane düğüm atıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp tekrar aynı yuvanın içerisine ipimi bol bırakarak bu şekilde iniyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Ortasına bu şekilde sinek kanatlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi dut modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, arada 5 tane zürafa yapmıştık. 1, 2, 3. zürafamıza ipimizi sabitliyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Şu şekilde pırpırımızı yaptık. Yanına hemen minik bir zürafa yapıyoruz. Zürafanın içine girip düğümümüzü atıyoruz.
Yanına hemen bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın yanına bir tane zürafa yapıyoruz. Zürafanın tepesine çıkıyoruz. İçerisine bir tane daha pırpır yapıyoruz. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Zürafamı yaptım, tepesine çıktım. Hemen yanına pırpırımı yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir zürafa daha yaptım arkadaşlar. Zürafanın içerisine düğümümü attım. Hemen buraya pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine geri dönüyorum. 5 tane pırpırımız oldu. Şimdi en tepedeyiz. Tepeye de 2 tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradaki ortadaki zürafalarımızın içine batarak pırpır yaparak aşağıya doğru iniyoruz. Bu şekilde hemen altındaki zürafama battım, bir pırpır yapıyorum. Hemen altındaki zürafama batıyorum. Pırpırımı yaparak aşağıya doğru iniyorum.
Pırpırımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar başlamış olduğumuz yuvanın içerisine tekrar bir pırpır daha yaparak modelimizi bitiriyoruz. Şimdi ipimizi keselim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, basit bir model. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.